Peki makro düzen hakkında malumat edindik. Şimdi bir de mikro düzene bakalım, atoma bakalım. Atomun merkezinde bir çekirdek var. Çekirdeğin içerisinde protonlar ve nötronlar var. Bu protonların hepsi artı yüklü. Birbirlerini itmesi lazımlar. İtmiyor, bir arada duruyorlar. Etrafında elektronlar dönüyor yörüngeler üzerinde. Elektronların hızı da saniyede yüz bin kilometre, saniyede, saatte değil, saniyede yüz bin kilometre hızla dönüyor proton çekirdeğin etrafında. Peki neden dönüyor? Bu enerjiyi nereden alıyor? Bu enerjiyi koyan kim? Allahu Teala'nın kudretiyle dönüyor. Bütün canlı ve cansız maddelerde bu düzen, bu intizam var. Gelelim beş duyu organlarımıza. His organlarımız olmasaydı hiçbir şeyden haberimiz olmazdı. Kendimizi bile bilemezdik. Yürüyemezdik, bir şey yapamazdık, yaşayamazdık. Anamız babamız olmazdı. Ruhumuza tatlı gelen güzelleri göremezdik. Güzel sesleri duyamaz, onları sevemezdik. Allah'ımıza yalnız duyu organlarımız için durmadan şükretsek, şükrünü eda etmiş olamayız. Duygu organlarımıza etki eden her şeye varlık veya mevcut diyoruz. Kum, su, güneş birer mevcut. Çünkü bunları görüyoruz. Ses de mevcut. Çünkü işitiyoruz. Hava da mevcut. Çünkü elimizi açıp şöyle yelpaze yaptığımız zaman efendim çarptığını hissediyoruz. Rüzgar yüzümüze çarpıyor. Bunun gibi sıcaklık, soğukluk birer mevcut. Çünkü derimizle bunları duyuyoruz. Elektrik, hararet yani ısı ve mıknatıs gibi enerjilerin, kudretlerin de mevcut olduklarına inanıyoruz efendim. Bunları yaratan Allahu Teala. Bir dahaki sonraki videoda buluşalım efendim.